Merhabalar. Yanlış park ettiniz. Şöyle izah edelim. Engelli vatandaşlarımız yaya geçitlerinden geçerken yani bu araçlar olduğunda zorluklar yaşıyor.
Teşekkür ederim. İnegöl Belediyesi. Kardeşim, farkındalık videosu çekiyoruz. Herkese örnek olacak bir davranış sergiledi. Çok teşekkür ederiz.
Beyefendi iyi günler. İnegöl Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nü şöyle izah edelim. Vatandaşımız engelli, engelli vatandaşlarımız aynen karşı karşıya geçerken araçlarını bıraktığımızda geçişlerini zorlaşıyor. Geçiş istikameti olsun, yaya geçitleri olsun, yaya kaldırımları olsun ve otobüs durakları olsun araçlarımızı mümkün olduğu kadar bırakmayalım. İyi günler, kolay gelsin. Dışarıda bir araç var. Size mi ait acaba?
Aniden geldim. Kusura bakma kardeşim.
Farkındalık projesiyle video çekiyoruz.
Farkındalık videosu.
Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.